Mahir on yaşında bir çocuk. Okulunu ve derslerini çok seviyor. Okul evlerine yakın olduğu için havanın güzel olduğu günlerde okula yürüyerek giderdi. Mahir aynı zamanda çevresindeki her şeyi çok merak ediyor, herkese sürekli sorular soruyordu. O yıl yine yaz geldi. Okullar tatil oldu. Mahir dedesinin evlerine köye gitti ve orada bir ay tatil yaptı. Eve geldiğinde okulların açılmasına iki ay kadar zaman vardı. O arkadaşlarıyla sabahtan akşama kadar oynuyor, eğleniyordu. Bir gün elektrik direklerindeki tellerin köye gitmeden önceki halinden daha sarkık olduğunu ve sanki daha da uzamışlar diye düşündü. Akşam eve geldiğinde annesinin buzdolabından çıkardığı konservenin kapağının açılmadığını ve annesinin konserve kapağını sıcak suya tutarak açtığını gördü. Annesine sorduğunda annesinin verdiği cevap onu tatmin etmedi. Artık okulun açılmasına çok az zaman kalmıştı. Mahir elektrik tellerinin biraz daha düzeldiği görünce şaşkınlığı daha da arttı. Okulları başladı. Bu yıl fen bilgisi dersi diye yeni bir dersleri vardı. Öğretmenleri Gökhan Bey kendisini tanıdıktan ve herkesle tanıştıktan sonra bugünkü konumuz genleşme ve büzülme dedi ve dersi anlatmaya başladı. Maddelerin ısınması sonucu hacimlerinin artmasına genleşme denir ve maddelerin ısı vermesi sonucu hacimlerinin azalmasına ise büzülme denir dedi. Mahir'in kafası daha da karışmıştı ve öğretmenleri bunlara örnek vermeye başladı. Yaz aylarında dedi, elektrik direklerindeki tellerin sarkması onların boyunun uzadığını, hacmin arttığının yani genleştiğini gösterir. Isı alıyor ve hacmi bundan dolayı artıyor. Aynı şekilde tren rayları da genleştiği için mühendisler bunların arasında boşluk bırakırlar ki şekilleri olduğu gibi kalsın. Mahir şimdi almıştı sorusunun cevabını. Eve döndüğünde annesine olduğu gibi anlattı her şeyi. Annesi bu durumdan ve çocuğunun bu merakından çok hoşnut olmuştu.